Merhabalar sevgili arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün sizlerle bir açılım yapmak istiyorum. Kolektife şifa olması adına şu anda ne hissediyor ve şu anda alman gereken mesaj nedir başlığı altında sizler için bir yayın paylaşacağım. Dediğim gibi kolektife şifa olmasını niyet ediyorum. Kanalımı izleyen, abone olan ve videomu beğenenler için niyetlidir, bilginiz olsun. Şimdi hayatınızda birisi varsa veyahut platonik olduğunuz, hoşlandığınız, belki de açılamadığınız, yani her tür ilişki türü için dinleyebilirsiniz bunu. Şu anda eğer bir yönsüzlük yaşıyorsanız, hayatınızda seçim yapamıyorsanız, kararsızlık çekiyorsanız ya da birkaç insan vardır hayatınızda, ciddi bir adım atılacaktır. Karar veremiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Mevcut durumunuzu, karşı tarafın mevcut durumunu ve olası geleceği birlikte yorumlayacağız. Sizler için de alınması gereken mesajları burada söyleyeceğim. Şimdi kart seçeceğim. Bu şu an sizin mevcut durumunuz ile alakalı bilgiler. 3 tane kart seçiyorum. 3 tane de şu şekilde karşı tarafın ne hissettiğine dair güncel enerjisine bakacağız. Ve arkadaşlar son olarak da olası ortak geleceğinize 3 tane kart çekmek istiyorum. Son bir tane ve bu kartları kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizin mevcut olası durumunuza bir bakalım. Öncelikle çok sadakat özelliğine sahip olduğunuzu gösteriyor kart. Yani bakın 33 sadakat kartı getirdi. Yani kesinlikle ama kesinlikle karşı tarafa karşı ve hayatınızın genelinde, hayatınızda bulunan bütün insanlara karşı bir sadakatiniz bulunduğunu söyleyebilirim. Çok sadık bir insansınız ama karşınıza gelen insanlarda belki çok böyle sadakatsizlik enerjilerini deneyimlemiş olabilirsiniz. Ya ben bu kadar sadıkken işte karşı taraf neden bana sadık değil gibi yakınmalarınız olabilir. Özellikle de eğer aranızda uzak mesafe varsa, yani bu insanla fikir ayrılıklarınız olabilir, mesafe olabilir ya da uzak mesafeye düşmüş olabilirsiniz. Belki de bir şehir dışı ya da yurt dışı gündeminiz olmuş olabilir. İşte bu süreçte sadakatiniz sorgulanmış olabilir. Sizin de karşı tarafında belki sizin de hayatınıza girmek isteyen bir takım kişiler olmuş olabilir. Ama burada sadakat kartı geldi. Yani ilişkinin yakın veya uzak mesafede olsa dahi birbirine sadık kalındığı sürece güzel ilerleyebileceğini gösteriyor.
Güven duygunuzu biraz daha diri tutmanız gerekiyor. Bazen de kuruntulara kapılıyor olabilirsiniz. Acaba karşı taraf beni aldatıyor mu? İşte karşı tarafın hayatında biri mi var? Ya da uzak mesafede göremiyorum. Acaba benim kontrolüm dışında bir şeyler oluyor mu gibi evhamlarınız olabilir. Ama zafer kartı geldi arkadaşlar. Zafer sizin. Yani bu insanla aranızda müthiş bir çekim olabilir. Dediğim gibi araya hangi tür insan girerse girsin, çok pardon. Sizin bu ilişkide bir zafer elde ettiğinizi gösteriyor. Bakın, bir zaferiniz zaten olabilir. Eğer yoksa bile zaten yakın zamanda zaferin sizden yana olacağını, galibiyetin size ait olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bu ilişkide biraz daha net olunması gerektiğini gösteriyor kart ve özellikle de ilişkinin artılarıyla, eksileriyle karşı tarafı kabul edip ve kendinizi de kabul ettirip bu şekilde yola devam edebilirsiniz. Biraz blokajlarınız olabilir. Zaten dediğim gibi korkularınız var. Hani bu insan beni aldatıyor mu? İşte bu insanın hayatında üçüncü bir kişi olabilir mi? Benden gizledikleri var mı gibi. Ama zafer sizin. Yani boşuna kuruntu yapmanıza gerek yok. Çok aura olarak da çekici bir insan olabilirsiniz. Bakın, cinsiyet ayrımı yok. Kadın erkek fark etmez. Bir diğer nokta, işaretleri fark et diyor. Evrenden gelen bir takım işaretler alıyor olabilirsiniz. Yani bu da sizin spiritüel bir tarafınız olduğunu, sezgilerinizin, altıncı hislerinizin çok kuvvetli olduğunu gösterir. Bazen rüyalarınızda, bazen evrenden gelen bir işaret ile önünüze bir takım net mesajlar geliyor olabilir. Sadece biraz daha bunları fark etmek, farkındalık geliştirmek gerekebilir. Bazen bir şarkı, önünüze düşen bir işte kuş tüyü, nesne ya da bazen bulutlardan bile çıkardığınız bir şekil size bir mesaj vermek istiyor olabilir. Özellikle de sizin doğru yerde, doğru zamanda ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet etmeniz gerektiğini gösteriyor. Farkındalığı dediğim gibi yüksek tutmalısınız ve evrenden işaretler isteyin. O işaretler size mutlaka gönderilecektir. Bu sizin mevcut durumunuz için. Dediğim gibi biraz kuruntularınız var. Sadakatiniz sonsuz ama karşı tarafın sadakatini sorgulamışsınız. Eğer böyle bir kuruntunuz varsa arkadaşlar, zafer sizden yana. Yani bu insanla yola devam etseniz de etmeseniz de zaten zafer, zafer sizden yana. Hani bu insan sizi kaybeder. Böyle bir enerji var. O yüzden hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Kuruntu boşuna yapmayın. Sadece evrenden gelen işaretleri fark edin. Eğer dediğim gibi zaten bir insanın yapacağı varsa da yapar. O süreçte de sizi kaybeder. Bu kartlar bu şekilde sizin için. Şimdi gelelim karşı tarafın enerjisine.
İlk kart şöyle göstereyim. Tembellik ve üşengeçlik kartı geldi. Yani bu bir kere partnerinizin güncel enerjisinde çok tembel olduğunu, üşengeç olduğunu, belki bir takım depresyonlar geçirdiğini gösterebilir. Özellikle de partnerin biraz size karşı mücadele etmediğini, biraz hani çabadan yoksun olduğunu da gösterir. Siz belki de buna kızıyor olabilirsiniz. İşte neden benim için mücadele etmiyor, beni görmeye gelmiyor ya da neden aramıyor, ilgi göstermiyor, bir soğukluk, bir uzaklaşma hissediyorum diyebilirsiniz. Özellikle de partnerinizin genel olarak iş hayatında da sorunlar yaşadığını söyleyebilirim. Bir takım sorumlulukları almadığını, bu iş hayatı da olabilir, genel olarak aile ilişkilerinde de olabilir. Sorumluluk alıp sizi ailesiyle tanıştırmak ya da topluma göstermek, insan içine beraber çıkmak konusunda da biraz daha geriye çekildiğini söyleyebilirim. Emek vermesi gerekiyor partnerin. O yüzden biraz daha hani harekete geçmesi gerekiyor. Bir diğer nokta, partnerinizin biraz hedef yoksunluğu olabilir. Yani hayatında bir amaç, bir hedef, bir motivasyon olmadığı için çok rahatlıkla duygusal bir alana çekiliyor olabilir. Bakın ben şunu hissettim. Siz partnerinizden enerji olarak, statü olarak çok daha üst seviyede olabilirsiniz. Bu yüzden partner sizden biraz daha aşağıda olabilir. Bu da karşı tarafta bir aşağılık kompleksi yaratmış olabilir. Bazen ego savaşlarına girmiş olabilirsiniz ve açıkçası partnerin burada sizden vazgeçmediğini ama sizin için de mücadele etmediğini görmekteyim. Ve bir de normalde de zaten kendi hayatında da böyle çok hani aşırı enerjik, yaşam dolu enerjisine odaklanan bir insan değil. Özellikle de biraz daha hayatını derinlemesine inceleyip hayatını bir nizama sokması gerekiyor. Ben bu kişinin bir Satürn döngüsünden geçmesi gerektiğini de gördüm. Yani yaşı şu anda örnek veriyorum 20'li yaşlardaysa biraz daha bu işte 28'li 30'lu yaşlardan sonra olgunlaşacağını ve aklının başına o şekilde geleceğini görüyorum. Yani kesinlikle bu insanın böyle bir hayatında yapılanma süreci olabilir. Belki böyle bir iş hayatını, kariyer hayatını düzenlemesi gerekiyor. Aile ilişkilerini düzenlemesi gerekiyor ya da bir maddi konfor oluşturması gerekiyor. Bir ev, araba almak gibi ya da bir yatırım yapmak gibi, para biriktirmek gibi alanlara odaklanması gerekiyor. Yani karşınızdaki insan biraz daha toy arkadaşlar. Yani daha kıvama gelmemiş, daha zamanı var diyebilirim. Yani biraz sizin eğer bu ilişki istiyorsanız sabretmeniz gerekiyor. Ezan da okuyor aziz Allah. Karma kartı geldi. Bakın şifayla gelsin. Karma kartında da şu var. Partneriniz bir takım karmalar yaratmış olabilir. Hani belki de sizin bu şüpheleriniz yersiz değildir. Belki araya üçüncü kişiler girdi. Belki de size karşı bir sadakatsizliğini hissetmiş olabilirsiniz. Bunda yanılmamış olabilirsiniz aslında. Sezgileriniz size doğruları gösteriyor olabilir.
Bu insanla ilgili şöyle bir durum görüyorum. Geçmişte canını yaktığı bazı insanlar var ise, geçmiş ilişkilerinde karma yarattıysa bu karmalar dönmüş dolaşmış onu bulmuş. Yani bir takım bedeller ödediğini görüyorum açıkçası. Yani işi gücü rast gitmiyorsa, mutlu değilse, huzursuz ise bunun sebebi geçmişte işlediği günahlar olabilir. Yani birilerinin ahını almış demek ki. Bu şekilde de hayatında şu an bir karma enerjisi çalışıyor. Partnerin biraz bu karmalarını temizlemesi gerekiyor açıkçası. Yani muhtaçlara iyilikte bulunması, özellikle de kişinin hayatında bazı insanlarla barışması, affetme enerjisine geçmesi gerekiyor. Helallik alması gereken insanlar olabilir. Bu aslında çok derin bir konu ve arınması gerekiyor bazı kötü enerjilerden de. Yani partnerin şu an bir geçmiş sayfaları tamamıyla helalleşerek kapatıp tertemiz bir sayfa açarak mantıklı ve sağlam adımlarla, istikrarlı adımlarla hem maddi hem manevi yapılanma sürecine girmesi gerekiyor. Zaten bunu istese de istemese de kadersel olarak bir 29'lu, özellikle 30'lu yaşlarında deneyimleyecek olarak görünüyor. Şimdi gelelim ortak enerjiye. Bakın bu üç kartta ortak enerjiyi verdi. Bu kadar olur diyorum. Gerçekten de süper geldi. Şimdi birlik ve bütünlük diyor arkadaşlar. Bakın ortak enerjide, ortak gelecekte birlik ve bütünlük diyor. Yani özellikle de sizin bir barışma yaşayacağınızı görüyorum. Eğer bu insanla bir kırgınlık, dargınlık varsa bir yüz yüze buluşup bir oturup konuşacağınız, masaya bir yatıracağınız durumlar olacak. Özellikle de dağılmış ve paramparça hissettiğiniz zamanlar sona ermiş. Biraz daha rahat bir nefes alacağınızı görüyorum. Kendinizi bir tam ve bütün hissetme vaktiniz geldi. Kendinizi o insanla bir oturup konuştuktan sonra, ilişkiyi netleştirdikten sonra daha değerli hissedeceğinizi görüyorum. Kutlamalar olacak aranızda ve dostluklarla beraber yalnızlık hissinden kurtulacaksınız. Yani arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz. Arkadaşlarınızı belki evinize davet edip böyle örnek veriyorum partiler yapabilirsiniz. Ve her şey aslında olması gerektiği gibi, yani akışta şifalanarak ilerliyorsunuz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Yani ben neden bunları yaşadım, neden işte şöyle oldu böyle oldu derken aslında her şey sizin iyiliğiniz için oluyor. Yani çektiğiniz sıkıntı bile sonrasında bir ödül almanız için. Son kartımızdan önceki kart, bakın aile kartı geldi ve son kartta zaten evlilik kartı. Şimdi önce bu aile kartını yorumlayayım. Bir kere şöyle bir durum. Bu insanla belki böyle bir memleketten tanışıklık, belki ortak köklerinizin olduğu bir durum olabilir. Belki çocukluk aşkınız, belki çok uzun yıllardır sevdiğiniz ve bir ciddi adım beklediğiniz birisi olabilir. Yani sürüncemede kalmış, belki belirsizlikte kalmış, işte bir küsmeli, barışmalı, işte toksik bir ilişkiye dönmüş olabilir. Artık Araya sizin haricinizde ailelerin de gireceğini görüyorum. Yani kızım gel evlen, işte oğlum artık sen de bir yuva kur, bak yaşın geldi gibi müdahaleler olacağını ve zaten bu insanla aranızda bir güven olduğunu görüyorum. Yani geçmişten gelen bir tanışıklığın verdiği güven söz konusu. Özellikle de ailesiyle arası eğer iyi değilse, yani mesela ailesinden destek almayan birisi ise bu insan, ailesiyle barışmalar, ailesinin de ona hem maddi hem manevi destek vereceğini görüyorum. Mesela bir düğün yapacaksa düğün masraflarına katkıda bulunmak ya da bir ev, örnek veriyorum, bir miras gündemiyle beraber bu kişi bir ev sahibi de olabilir. İmkansız gibi görünse de her ikinizin de birbirinize karşı affedici olması gerekiyor. Hayatındaki birçok insanı da affetmesi gerekiyor. Belki çok zorlu yollardan geçtiniz. Belki araya birileri girdi. Bu insanlar çok sıkıntı oldu hayatınızda. İkinize de mutsuzluk verdi. İyi veya kötü, hata veya doğru yaptığınız her şeyle yüzleşip barışmanız gerekiyor. Ruhsal olarak ikiniz de olgunlaşma sürecine gireceksiniz. Ve özellikle de biraz aile sözünü dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin de karşı tarafın da biraz aile sözü dinlemesi gerekiyor. Yani eğer aileniz bir insanı istemiyorsa sizin hayatınızda, ya sen bununla evlenme ya da işte sen şöyle bir evlilik yap diyorsa, bir kere arkadaşlar ailenizi bir dinlemeniz gerekiyor burada. Böyle bir mesaj geldi. Doğru cevap ailenizde olabilir. Şimdi şöyle bir durum, bazen çok sevsek bile bir insanı doğru bir enerji olmayabiliyor. Yani evlilik açısından doğru bir insan olmayabiliyor. Çünkü evlilik dediğimiz şey öyle hani bir ay sonra boşanayım, ilişki başlar bitirir gibi bir şey değildir. Bir evlilik en azından ömürlük olmasa dahi uzun yıllar sürebilecek bir enerjidir. Tanımı aslında budur ailenin, evliliğin. Sizin de şöyle bir durumunuz var. Yani aileyle çatışmalarınız olmuş, sırf bu insan yüzünden ailenizi karşınıza almış, tartışmış, belki gerilmiş olabilirsiniz. Yani burada gördüğüm şey, ailenizin biraz sözünü dinleyin. Yani mesela bu insanla evet evlenirsiniz ama bir iki sene sonra çok kötü bir şekilde düşman olarak bitirirsiniz mesela, Allah korusun tabii. Ama ya bu insan olsa bile, başka bir insan olsa bile hiç fark etmez. Aile sözü dinlemeniz gerekiyor. Ama işin sonunda mutlaka bir evlilik var sizler için. Ve bu evlilik yapacağınız insanın size çok benzediğini görüyorum. Yani elmanın yarısı gibi düşünün. Bir elmanın iki yarısı. Siz neyseniz o da aynısı. Yani bir ayna gibi. Bu çok önemli bir mesaj. Bunu gözlemleyin. Mesela karşı tarafla benzer huylarınız, özellikleriniz, karakteristik yapınız benziyor mu? Buna bir bakın. Ayna gibi olacaksınız çünkü. Yani bu insan daha size derdini anlatmadan siz onun bir bakışından, bir ses tonundan bile onun içinde ne fırtınalar koptuğunu anlayacaksınız. Keza yani karşı taraf da aynı şekilde, o da sizin ne hissettiğinizi, içinizde nelerle boğuştuğunuzu çok iyi anlayacak. Yani empati duygunuz, ruhsal bağlantınız çok güçlü.
Bunu gözlemleyin. Karşı tarafla çok benzeyeceksiniz evleneceğiniz insanla. Mesela şu an hayatınızdaki insana bir bakın. Ortak mesela geleceğinizi evet yorumluyorum. Bir de ortak geçmişinize bakın. Bu insanla aynı bölüm, örnek veriyorum, üniversiteyi mi okudunuz? Aynı kitapları mı okudunuz? Aynı yerleri mi ziyaret ettiniz, seyahat ettiniz? Bunlara bir bakın. Ya da arkadaşlık ilişkileriniz birbirine benziyor mu? Hayata karşı felsefeniz, duruşunuz, görüşünüz birbirine benziyor mu? Bu çok önemli. Çünkü çok fazla ortak yönünüz olacağını ve birbirinize evleneceğiniz insanla çok benzeyeceğinizi görüyorum. Bu arada çok güzel bir evlilik yapacaksınız. Sizin aslında ilişkilerde öğrenmeniz gereken şey şu. Karşı tarafa biraz bağımlı olan bir enerjiniz olabilir. Şunu öğrenmeniz gerekiyor. Benim hayatımda birisi olmadan da ben bir bütünüm. Tam ve bütünüm, aslında eksik değilim. Yani evlilik, ilişki ya da bir insan beni tamamlamayacak. Ben zaten bir bütünüm. Ben zaten tek başıma da bir ağacım. Öyle düşünün. Köklenmiş sağlam bir ağaçsınız. Kendinizi yıllarca geliştirmiş, dallanmış, budaklanmış bir enerjisiniz. Farkında olmasanız da bu hayatta çok başarılar edinmiş birisi olabilirsiniz. Yani birçok, örnek veriyorum, eğitim almışsınız, bölüm okumuşsunuz, kurslara gitmişsiniz. Birçok kitap okumuşsunuz. Yani ben burada özellikle yengeç etkili insanların olduğunu görüyorum. Artık bir yuva kurmak isteyen, çok fazla geçmişte mücadele vermiş insanlar olduğunu görüyorum. Yani dışarıdan böyle çok evcimen, yuvacı görünseniz de aslında kendinizi dışarıda çok sosyal anlamda da geliştirmiş bir enerjiniz var. Kendinizi yabana atmayın, kendinizi asla hafife almayın. Çok güçlü bir enerjiniz olduğunu görüyorum. Yani hem kariyer de yapabilecek, yuvasına da dört dörtlük bakabilecek bir enerjiniz var. Kadın erkek fark etmez arkadaşlar. Cinsiyet ayrımı yok. Dediğim gibi kolektife niyetlenmiş bir okuma. Ve dediğim gibi burada hayatınızda şöyle bir noktaya geleceksiniz. Bakın, ben bu insanla olsam da, ben bu insanla ayrılsam da, bir insanla evlenip boşansam da ben her zaman bir ve bütünüm. Benim hayatımdan hiçbir şey eksilmeyecek. Ben fazlasıyım. Sizin bunu görmeniz gerekiyor. Ve dikkat edin, partnerlerinizden her zaman daha üstün olmuşsunuz. Yani daha yakışıklı, daha güzel, daha bakımlı, maddi olarak daha iyi, aile ilişkileri olarak daha güzel, sosyal ilişkiler ve sevilen taraf olarak her zaman daha yüksek bir enerjide olmuşsunuz. Ama partnerinizle eşit olmak adına kendi standartlarınızı çok fazla düşürdüğünüzü görüyorum. Sadece dediğim gibi bu enerjiyi kendinizde dengelediğiniz sürece, ne olursa olsun bu hayatta bütün olduğunuzu gördüğünüz sürece çok güzel bir gelecek sizi bekliyor arkadaşlar. Bakın, aile kartı geldi. Aile sözü, mutlaka aileniz, anneniz, babanız ne diyor bunu kale alın. Ve bir ve bütün olun. Sevdiklerinizle bir ve bütün olun ve onların söylediklerini kulak ardı etmeyin. Ve son olarak da çok güzel bir evlilik kartı geçti arkadaşlar. Bakın toplamda 9 tane kart çektim. 3 sizin için, 3 karşı taraf için, 3 de ortak gelecek için ve en sonki kart evlilik kartı. Çok güzel geldi. Yani hepinizin evleneceğini, yuva kuracağını görüyorum. Biraz da aile etkisiyle tanıştığınız ve çok güzel bir Yuvaya sahip olduğunuz ortak gelecek sizi bekliyor. Dediğim gibi kolektife şifa olsun. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kişisel danışmanlık için de bana WhatsApp 0553 984 79 91 numarasına mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Astroloji haritası danışmanlığı, tarot danışmanlığı ve numeroloji analizi yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, şifa olsun. Güle güle.